Merhaba, ben diş hekimi Kanun Mercimek. Gebelik döneminde bayanların diş kaybına uğramaması için yapması gereken çok önemli şeyler var. Birincisi, gebe kalmayı planladığı dönemden itibaren muhakkak düzenli diş hekimi kontrollerine gitmeli, eğer daha önce gitmiyorsa. Ve gebe kalacağı dönemden önce ağız içerisindeki tüm çürük, plak veya işte eksik her neyse bunların tamamının tamamlanması gerekiyor. Bunlar tamamlandıktan sonra gebelik döneminde de bakım çok önemlidir. Özellikle gebelik döneminde bayanlar bakarlar kendilerine aynada bakarken diş etlerinin büyüdüklerini görürler. Buna gebelik tümörü diyoruz diş etlerinde. Epulis gravidarum denen bir rahatsızlıktır bu. Bunun oluşmaması için gebe bayanların düzenli bir şekilde dişlerini fırçalaması ve diş ipi kullanması gerekmektedir. Diğer bir konu ise hangi tür gebelikte daha çok diş kaybına uğrayabilir bayanlar? Dikkat etmezlerse eğer oral hijyene. Normal gebeliklerden ziyade tüp bebek ve aşılama yöntemleriyle yapılan gebeliklerde daha çok diş kaybı oluşmaktadır. Çünkü tüp bebek yönteminde hastalara dışarıdan suni progesteron ve proluton denen hormonlar verilmektedir. Ve bunlarla vücuttaki progesteron seviyesi çok daha yükseklere çıkmaktadır. Bundan dolayı da burada kayıp daha çok olabilir.